Evet arkadaşlar, herkese tekrardan selamlar. Yeni bir Devil May Cry videosuyla karşınızdayım. Videoya başlamadan önce sizlerden ricam lütfen ama lütfen videoya bir like atıp bir de abone olmayı unutmayın diyoruz. Videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlıyorsanız bir önceki bölümümüzde şeyle kapışmıştık. Dante ile. Dante Yamato'yu istemişti hatta. Yamato'yu almaktan sonra da vazgeçti. Burada şimdi en üst kata çıkacağız. Sağdan soldan fark etmiyor diye biliyorum ama bir deneyeceğim şöyle. Evet. Hadi be oğlum, neyi bekliyorum ben anasını? Ha, 3S mi istiyorsun? Nereydi şuraya? Evet, yine boktan bir atlama rampası. Gel bakayım babana. Gel gel gel. Bunları yakaladığınız anda direkt pataküte girin ya. Yani tutarak ilerleyin. Lan! Nasıl ya?
Şimdi buraya şuraya geçip tamam mı? Oradan bir şey almam lazım. Lan oğlum. Ben bir şey işemiyor. Orada da bir tane Blue Orb varmış. Neyse onu alalım. Aa, Dev Start. Güzel. Hadi bakayım agacım. Uza buradan. Şimdi buradan en tepeye çıkacağız. Abi çok lanet bir sıralama bu ya. Buraya geliyoruz. Şurada şunu aktif edeceğiz. Derken Uğraşmayacağım ya. Allah kahretmesin. Arada meyve suyu çekeriz.
Is it not beautiful?
Evet, burada
I think we've got a difference of opinion on that one.
Nero işi Dante işi devreye alacak.
How unfortunate.
Kaira'yı buna şey olarak gösterecek. Elinde olduğunu. Çünkü Dante'nin kanı lazım. Nero'nun kanı lazım.
Kyrie!
Is it not your wish to become one with her? Within the Savior, your mortal bodies will combine, melting into one to manifest and create his core, a thing of utter and pure beauty.
Go blow yourself.
I'm here to save you. Please trust me.
I'm afraid you are too late. But, although still incomplete, this is your chance to catch a glimpse of the true power of our Savior!
Oo. Oy.
You fools! How dare you defy the Savior? Ask for forgiveness from the Savior!
Pray for help, Savior. You're gonna need it.
Burada Kaira'yı kullanıyor ve onu ele geçiriyor.
Held back by love, such a shame.
Sonrasında olanlar oluyor.
Still, I must salute a man who carries the blood of Sparda. While not in Dante's league, you still presented a harder fight than I had anticipated.
Dante?
I had originally intended to absorb him into our savior. But circumstance presenting, I'd rather choose the option at hand.
Sparta'nın kılıcını alıyor.
When your blood and this sword are combined, we will be able to proceed to the final stage of our ultimate goal.
Nera'nın kaçmasını isterken şeyi öldürüyor. Şimdi burada tabi Nera da kaçamıyor.
You have betrayed us.
Dante burada devir alacak da nerede geçiyordu tam hatırlamıyorum. Nerede devir alacağını tam hatırlamıyorum.
Served the dream of a world you spoke of.
Hangi sahneden sonra?
The savior you preached of. But you used my sister, KDA, who has nothing to do with this. And that is beyond forgiveness.
Love for a sibling. How foolish. All that is needed is absolute power.
Dante geliyor. Burada mı geliyordu? Evet. Geldi.
Oh, it's you, Gloria.
Gloria.
Unfortunately, you did not anticipate a descendant of Sparda's blood. And because of this boy, you have been outwitted, and the savior will be completed.
Sparta'nın kanından bahsediyor.
I don't know. I'd wager this kid's still got some life in him.
You fool! Escape is now impossible. The creation cannot be stopped.
Hey, kid, you giving up so soon?
My options are limited.
<laughs> So melodramatic. Besides, if you die without giving my sword back, I'm gonna be pissed.
Then come and get it.
<laughs> What a punk.
Burada Nero şeyin eline düşüyor ve ona hayat vermek için o devasa taş hayata Nero'nun kanı, Sparta'nın kılıcı, bir de bütün şeyleri, taş kolye de bundaydı galiba. Ha gerçi o şeyde 3'te vardı, pardon. 3. şeyde DMC 3'te, Devil May Cry 3'te bir tane bunların annelerinin verdiği bir kolye var aslında. Kolye ile birlikte güç kazanıyorlar falan filan. Aslında onu çekecektim ben de. Biraz onunla ilgili problemler yaşıyorum işin açıkçası.
I failed to save you. Kitty. Nero, thank you. Kitty! Kitty! I swear it! I swear I'm gonna get us out of here! Together, Kitty! Kitty!
Artık tamamen kozasını kapattım. Ve böylelikle canlandı.
<laughs> Check it out. It's got wings.
The design shows terrible taste.
Hey, where's that thing going? It's not complete yet, is it?
Şunu Türkçe yapsalarmış güzelmiş ya.
It is in his heart to save the world from chaos. He will begin by driving it out.
Now he has what he needs. Yamato.
Sparta used it to seal the Hellgate from the demon world. The sword is the key to opening the Hellgate. The real Hellgate. That lies dormant beneath this city.
The sword that separates the human world from the demon world.
I think you, the son of the Dark Knight Sparta, are the only one who can stop the Savior now. Dante.
Looks like you've got a rep to live up to.
<laughs> Looks that way.
Please, honor one last request. Save them. Kyrie and Nero.
Kyrie ve Nero'yu kurtar diyor.
I'll do it. I wouldn't want to deny anyone their dying request.
I'll sweep the city and evacuate the people.
Hey, is this your way of ditching and dumping this mess up?
You want to switch?
It's cool. Let's stick to the plan.
Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Lütfen ama lütfen videoya like atıp abone olmayı unutmayın diyoruz ve videonun devamı gelecek. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.